Arkadaşlar. Bu dersimizde streamlerden bahsedeceğiz. Java 8 ile gelen fonksiyonel programlama özelliklerinin bir parçası olarak veri işlemeye yarayan bir yapıdır. Bu sayede veri işlemek daha kısa kod ile daha kolay ve etkin bir hale gelmektedir. Streamler bir veri yapısı, data structure değildir. Bu nedenle üretildiği kaynağı değiştirmezler. Fakat üretildiği kaynaktaki elemanlara işaret ederek işlemleri elemanlara uygularlar. Şimdi streamler java util nokta stream paketi altında yer almaktadır ve base stream arayüzünden türemektedir. Int stream, long ve double stream gibi primitif tipte olabileceği gibi wrapper tipte de olabilir. En temel stream arayüzü stream T wrapper tipi generic type olarak parametre alan stream'dir. Buradaki T stream'in üretildiği kaynağın tipi olmaktadır. Devam edelim. Streamler çalışması açısından ardışıl ve paralel olmak üzere iki çeşittir. Ardışıl akışlar senkron olarak çalışırken paralel akışlar asenkron olarak çalışmaktadır. Biz başlangıçta ardışıl streamler ile devam edeceğiz. En son paralel streamlerden örnekler yapacağız. Şimdi stream pipeline'ına bakalım. Streamler kaynaktaki verinin işlenmesini sağlayan bir pipeline gibi düşünürsek bir akışın işlenmesi 3 adımda gerçekleşir. Kaynaktan akışın oluşturulması, akışın işlemler vasıtasıyla sıfır ya da daha fazla kere işlenmesi, akışın bitirici bir son işlemle kapatılması. Şimdi stream kaynağı <clears throat> oluşturduktan sonra akışı işleyen işlemcilere ara işlemci yani intermediate operation denmekte. Akışı kapatan işlemciye ise son işlemci veya bitirici işlemci anlamlarına gelen terminal operation denilmekte. Biz şimdi sırayla stream kaynakları, intermediate ve terminal operation'lardan bahsedeceğiz. <clears throat> Stream source'lara gelecek olursak her bir stream'in bir kaynağı vardır. Dolayısıyla streamler bir kaynaktan alınır ve kaynakların elemanlarının işlenmesi sağlanır. Streamlerin kaynağı da genellikle bir dizi, collection, üretici bir fonksiyon veya dosya, soket gibi bir I/O kanalı olabilir.
Şimdi collection'lardan stream üretme ile başlayalım. Şu an pipeline'ın ilk adımındaki bir stream source nasıl oluşturulur? Bundan bahsedeceğiz. Factory isimli bir class oluşturmuştum. Bunun yaptığı sadece önceden tanımlı olan listeleri, dizileri döndürmek. Burada uzun uzun yazmamak için oluşturdum. Şimdi bir liste oluşturalım. Factory nokta get name list bize bir string listesi dönmekte. Bu collection'ı stream'e çevirmek için iki tane metot var. Namelist.stream dersem stream ve parallel stream olmak üzere bunlardan bir tanesi listemizi ardışıl stream'e çevirmekte. Bir diğeri de paralel stream'e çevirmekte. Stream metodu ardışıl stream'e çevirmekte. Paralel stream ise paralel stream'e çevirmekte. Listeden direkt paralel stream'e çevirmek istersek bu şekilde kullanırız. Ama stream'i bir paralel stream'e çevirmek istersek stream üzerindeki paralel metodunu kullanmamız gerekiyor. Bir collection'dan stream'e dönüştürülme işlemi bu şekilde. Şimdi dizilerden stream oluşturmaya bakalım. Bunun için Java util paketi altındaki array sınıfında stream üretici metodu oluşturulmuştur. Farklı overload versiyonları var. 8 tane farklı parametreler almakta. Factory diyelim. Bize integer dizisi dönen bir metodu çağıralım ve bunu primitif tipte olan bir int stream'e dönüştürdü. Bunun haricinde <clears throat> factory nokta bir string dizisi alan metot çağıralım. Bu da string stream'ine çevirdi dizimizi. Collection ve dizilerden streamlere dönüştürülme işlemi bu şekilde. Bunun haricinde helper metotlar var stream oluşturmamızı sağlayan, stream üzerinde yer alan. Bunlardan bir tanesi of metodu. İki overload versiyonu var. Geriye vermiş olduğumuz tipte bir stream döndürmekte. Java dersem, bir string verirsem bana string stream'i döndürmekte.
Integer verirsem integer stream'i döndürmekte. Bunun haricinde stream üzerindeki empty metodu da boş bir stream'i döndürmekte. Yine stream üzerindeki builder metoduyla biz yine bir stream oluşturabiliyoruz. Evet. Stream diyerek nokta en sonunda bize bir stream döndürebiliriz. Bu şekilde yardımcı stream üzerinde bulunan yardımcı metotlarla stream oluşturabiliriz. Fonksiyonel metotlar var stream oluşturabileceğimiz. Bunlara bakalım. Bunlardan bir tanesi generate, supplier bir parametre almakta. Bunları intermediate operation'larda işleyeceğiz, ara işlemlerde. Buraya vermiş olduğum parametreyi sonsuz defa üretip stream içine koyacak. Tabi bunlara bir sınır getireceğiz. Yoksa bellek dolana kadar, hata verene kadar üretmeye devam edecektir. Bunun haricinde stream üzerindeki iterate metodu. Bu da for gibi düşünebiliriz. İşte birden, örneğin birden başlasın. 5 ekleyerek sürekli stream oluşturmaya devam etsin. 1, 6, 11 şeklinde 5 ekleyerek oluşturmaya başlayacaktır. Bunun haricinde path dosya işlemlerinde Java 8 ile birlikte gelen walk, list, line gibi metotlar var. Bunlardan bir tanesi list, geriye bir stream döndürüyor. Path parametre olarak path almakta. Bir diğeri walk. Bu da geriye stream döndürmekte. Lines ve list metotları geriye bir stream döndürmekte. Bunun haricinde kolaylık amacıyla primitif tipler oluşturulmuştur. Integer, long, double olmak üzere. Bunlara bakalım.
Int stream diyelim. Bunun üstündeki range ve range close metotlarıyla da primitive tipe streamler oluşturulabiliyor. Bu metotların hepsine detaylı bir şekilde değineceğiz. Şimdilik sadece stream kaynağı nasıl oluşturulur? Bunlara bakıyoruz. Bunun haricinde long stream üzerinde bunda da şey yapalım. Range closed metoduyla oluşturalım. Böyle verelim. Bir long stream oluşturabiliyoruz. Bunun haricinde double stream var ama bu range metotları, double stream, range ve range close metotları double stream üzerinde yer almamakta. Bu oluşturduğumuz stream kaynaklarının hepsi ardışıl streamler. Bunları paralel stream'e çevirmek istersek stream üzerinde böyle gelelim mesela integer stream nokta parallel metodunu çağırırsak paralel stream'e dönüştürmekte. Bu şekilde ardışıl stream'i de paralel stream'e dönüştürebiliriz. Stream source'larda bahsedeceklerim bu kadar. Bir dizi farklı kaynaklar nasıl stream kaynağına dönüştürülür, bundan bahsettik. Bir sonraki derste ara işlemlerden, intermediate operation'lardan bahsedeceğiz. Görüşmek üzere, hoşça kalın.